Merhaba, Midilli'deyiz. Şimdi geldik feribottan. Şurada araç kiralama yerleri var. Oraya gidip şimdi araç tutacağız. Öncesinde ayarlamıştık zaten. Sadece gidip aracımızı alacağız. Biraz kalın kalın giyindim çünkü Eylül ayındayız. <laughs> Eylül'de Yunan adaları güzel olur dediler ama bakalım nasıl olacak. 2 hafta önce Samos'taydık bu arada. Orası gayet keyifliydi. Midilli birazcık daha kuzeyde, bir tık daha soğuk olabilir diye düşündük deniz suyu özellikle. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bu tatile normalde annem ve kayınvalidemle gelmek istemiştik. Tüm aslında her şeyi hallettik. Tam işte Ayvalık'tan gelirken, check-in yaparken dediler ki kayınvalidemin pasaportu yeşil pasaport ve uzatılmıştır şeyi var böyle 2028'e kadar uzatılmıştır damgası var. Bu galiba çip krizi olduğu sırada o zaman pasaportları yenilemeyip böyle bir çözüm bulmuşlar. Neyse, Midilli bunu hiçbir şekilde kabul etmiyormuş. Hatta Yunan adalarının hiçbiri bunu kabul etmiyormuş. Dediler ki Yunan adasına değil Yunanistan'a karadan gidebilirsiniz. Onda hiçbir sorun yok ama adalara gitmek istediğinizde kesinlikle izin vermiyorlar. O yüzden bizimle gelemedi. Baya böyle üzüldük, şaşırdık, güldük. Yani bayağı değişik bir olay yaşadık sabah sabah. Sonuç olarak 3 kişi geldik Midilli'ye. Hala böyle gülüyoruz işte pasaport sırasında Fatih uzun sürdü gelmesi Yunanistan'a geldikten sonra. Diyoruz ki herhalde ikinci de o elendi. <laughs> Adaya gelemeyecek. <laughs> Bakalım sona kim kalacak?
Yunanistan bir turist kaybetti. <laughs> Türkiye bir tane Füsun kazandı. Teyzem de denizden adam topluyor.
Şimdi başlamadan önce şöyle hızlıca bir rotamıza bakalım. Bu bizim ilk gün rotamızdı. Ayvalık'tan şuradan yola çıktık. İlk zaten feribotun varış noktası Mitilini ve bizim de otelimiz Molyvos'ta. O yüzden şöyle bir rota izledik. Dedik ki direkt otelimize gitmeyelim. Zaten sabah çok erken vardığımız için birkaç noktaya uğrayabiliriz. Burada ilk olarak Lidl'a uğradık. Lidl'dan biraz alışveriş yaptık, yolluk. Sonrasında yol üstü olan Mantamados'a uğradık. Burada çok güzel bir şey var. Manastır var. Oraya uğramanızı mutlaka öneririm. Ama bu arada Mantamados'un merkezi ile bu manastırın olduğu yer biraz uzak. Arabayla gitmeniz gerekiyor. O yüzden ikisini de böyle durak olarak ekledim. Sonrasında da Skala Sikeminias'a gittik. Bu da böyle çok güzel bir sahil kasabası. Buraya da uğrayabilirsiniz. Buradan sonra da asıl otelimizin olduğu yer olan Molyvos'a doğru yola çıktık. Akşam neler yaptığımızı vesaire zaten tüm detaylarını videoda anlatacağım. İkinci günümüzün rotası da böyleydi. Otelimizden ilk olarak yola çıktık. Şuradan hemen biraz yaklaşalım.
Neredeyiz? Buradayız. Molivos'tan yola çıktık otelimizden. Petra'ya geldik. Petra'da önce bir kahvaltı yaptık. Sonrasında burada da bir kilise var. Güzel bir kilise. Oraya çıktık. Ve sonrasında da şurada Sigri var. Bu Sigri'ye giderken yol üzerinde böyle hep fosilleşmiş ağaçlar görüyorsunuz. O yüzden biz Sigri'ye doğru gitmeyi planladık bugün. Bu arada Google Maps böyle göstermiş ama biz aslında şu yoldan değil şu yoldan gittik. Çünkü bu yol üzerinde yol yapım çalışması var ve hep böyle yol üzerinde gerçekten fosilleşmiş ağaçlar görüyorsunuz. Çok güzel. O yüzden şu yolu tercih edebilirsiniz. Sigri'de bir de bu fosilleşmiş ağaçların bir müzesi de var. Bu müzeye uğradık. Güzel, keyifliydi. Hatta burada bir de Petrified Forest var. İsterseniz buraya da uğrayabilirsiniz. Biz gitmedik. Sigri'de yemek yiyecek bir yer bulamadığımız için sonrasında da şöyle yakındaki Eressos'a doğru rota çizdik. Burası çok güzel bir sahil kasabası yine. Denize girebilirsiniz, işte yemek yiyebilirsiniz, kahve içebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Buraya uğradık ve buradan sonra da yemeğimizi de yedik ve geldiğimiz yoldan değil de farklı bir yoldan dönelim istedik. O yüzden şöyle şu yoldan Kaloni üzerinden otelimize döndük. Şu yol üzerinde de tuz gölleri vesaire var bu şeyden dolayı. Yine bu yolu da gitmenizi öneririm. Ve üçüncü günümüz olan son gün. İlk olarak zaten otelimizden yola çıktık, ayrıldık ve Molivos'un içinde bir yer vardı. Bir kahvaltı yapalım önce dedik. Sonrasında da biz normalde direkt Mitilini'ye gidecektik. Ama dedik ki önce bir şeye uğrayalım. Agiasos diye böyle bir dağ köyü var. Rotamıza burayı da ekledik. Zaten çok da yakın. Çok hani uzatmıyor yolunuzu. Ve iyi ki uğramışız. Çok güzel bir dağ köyü. Agiasos. Sonrasında da feribotumuzun kalkacağı Mitilini'ye doğru yola çıktık ve yine burada biraz vakit geçirdik. Rotamız bu şekildeydi. Şimdi aracımızı aldık. Araç aldığımız yer bize güzel bir yer önerdi. Kahvaltı için oraya geldik. Buranın adı Home. Keyifli bir yere benziyor. Bakalım kahvaltı söyleyeceğiz. Bir tane gri kahvaltı söyledik. Bir de avokado tost paylaşacağız annemle. Bu kadar.
2,5 euro.
Mantamados'tayız.
Manta Damados'amışız.
Mantamados.
Bantagados.
Seramikçileriyle ünlü. Şurada seramikçi ve seramikçi annemle geziyor olmak. <laughs> İçeride de var bayağı işte. Bakalım nerede? Yok yok, burası değil benim dediğim yer. Ama tam neresi olduğunu Yok. Şu tarafa doğru biraz gidelim mi?
Zincirim yoktu. Ne yapalım mı?
Şu tarafa doğru. Tam yerini çünkü bilmiyorum. Şu an Mantamados'taki manastırdayız. Buranın böyle ilk girişinde kocaman bir uçak maketi var. Onun anlamı da şuymuş: Mantamados'tan uçak ekibinin yıllar önce bir görev sırasında mucizevi bir şekilde kurtulduğu söyleniyormuş. Yine onları kurtaran kişinin de Mikail olduğuna, başmelek Mikail olduğuna inanıyorlar. O yüzden minnettarlık olarak uçağında bir maketini manastıra hediye etmişler. Bu arada içeride de hep böyle işte kaptan, işte pilot gibi her böyle şeyin asker vesaire hepsinin üniformaları var. Hepsini aslında Mikail'in koruduğu söyleniliyor. Böyle değişik. Bu arada içerideki insanlar ibadet ediyorlardı ve inanılmaz duygusallardı. <laughs> Ben de birazcık böyle şey oldum. Çok fena içerisi. İçeride yine o işte Mikail'in yıllar önce korsanların herkesi işte öldürdüğünü ama sadece bir tane başrahibi öldürmediğini, onu da Mikail'in koruduğu yine düşünülüyor. O başrahibin yaptığı bir ikon var. Herkes zaten onun önünde bayağı duygusal anlar yaşıyor. Ağlayanlar falan vardı.
Kanla yapılan
Kanla yapıldığı söyleniyor. Yani sonrasında bakılıyor.
kan hamur.
Evet, kan var. O şeyde katledilen kişilerin kanları da yapılmış.
Yani değişik bir farklı bir şey.
Evet, bayağı değişik. Onlar için çok önemli bir yermiş burası. Kasım ayında da bir gün önemli bir günleri. O yüzden herkes buraya toplanıyormuş o gün. Bayağı önemli bir manastır.
Şimdi yoğurt mu meşhurdu yanında?
Böyle. Şimdi evet, hemen yanındaki kafelerde yoğurt meşhur. Ballı yoğurt. Ballı yoğurdun tadına bakacağız. Sonra da bir de Greek kafe içeriz dedik. <laughs> Oradan da devam edelim. Skala Skeminias'tayız. Skala Skeminias.
Bunu en baştan beri söyledim.
Evet.
Duvara bak. Bak burası güzel olmuş.
Normalde... Ay evet. Çok güzel.
Olmayan her şeyi
Şey değil mi? Füsun annenin evi.
Evet.
kırılan her
Kırılan her şeyi. Baksana, ya da Kübra Güngör'ün evi de olabilir. <laughs> Fincan kırılmış ve <laughs> atamamış.
Fincan mı?
Çift başlı kartal bayrağı, Yunanistan bayrağı değil, Bizans geleneğinden gelen Rum Ortodoks Kilisesi'nin bayrağıdır. Çift başlı kartal Bizans İmparatorluğu'nun simgesiydi. Aynı zamanda dünyevi ve ruhani otoritenin birliğini anlatır. Osmanlı döneminde de bu sembol Rum Ortodoks Patrikhanesi tarafından kullanılmaya devam etti. Bugün hala manastırlarda, şapellerde ve bazı kiliselerde bu sarı bayrak dalgalanır. Biz şimdi sahile doğru gidiyoruz. Böyle Molyvos'a girince hemen sağda otopark var ama dikkat edelim.
Şöyle geçeceğiz. Tek yön burası.
Şurada yaya geçidi de varmış. Oradan geçebilirdik. Bu tabelaları görünce hemen şu sağa dönüyorsunuz. Park tabelası var. Oraya park edebilirsiniz. Ücretsiz park. Sonrasında da sahile doğru yürüyoruz şu an. Kale buradan gerçekten çok güzel görünüyor ve yürüyorlar bak. Gördün mü insanları? Otelimize yerleştik. Resepsiyondaki kadın bize böyle bayağı her şeyi anlattı. Yarın nereye gitsek iyi olur ya da burada nerede yemek yesek iyi olur vesaire. Ben tabii buraya gelmeden önce bayağı video vesaire izleyip biraz araştırma <laughs> yapmıştım. İlk olarak restoranla başlayayım. İşte biz sorduk hangi restoranları önerirsin diye. O bize, adını yanlış söylüyor olabilirim, Lemonaki restoranı önerdi. Ben de dedim ki Octopus restoranı yanındaydı değil mi? <laughs> Ondan sonra o da dedi ki evet, Octopus restoran. Türkler tarafından inanılmaz seviliyor. Hani aslında Lemonaki de onunla aynı. Hatta hani onca daha güzelmiş. Onun ailesi de daha çok seviyormuş. Ama nedendir bilinmez. Octopus restoranını Türkler inanılmaz böyle şey yapmış yani. Büyütmüşler diyeyim. Onun önerisiyle biz bugün Lemonaki'ye gideceğiz.
Çok reklam almışlar.
Umarız memnun kalırız. Sonra bir de bize şunu önerdi. Eğer dedi vaktiniz olursa batıya doğru gidin. Orada yeni bir yol yapım çalışması yapılmış. Ve yol yapım çalışmasında da
Yolu hızlandırmışlar gibi bir şey dedi.
aynen, ama o çalışmayı yaparken tarihi kalıntılar bulmuşlar.
Otoban var dedi.
Ve o kalıntılar o kadar fazlaymış ki çoğunu, ops biraz hızlanalım. Kalıntılar çok fazlaymış. Çoğunu henüz daha müzeye götürememişler. Yolların kenarında dahi varmış yani o kalıntılar.
Sorry. O yüzden o tarafa gitmemizi önerdi. Hem böyle müze varmış hem park varmış. Yarın belki bir ihtimal oraya gidebiliriz. Burada otomatik araba bulmak biraz zor. Ve fiyatlar da otomatik arabalarda daha yüksek. O yüzden kesinlikle önceden ayarlayın. <laughs> Ne kadar tatlı bir şey ya bu. Mitilini'de biraz dolaşalım. Zaten öncesinde de bakmıştım. Orada yapılacak çok fazla bir şey yok. Ama işte ünlü bir tane böyle caddesi var.
Gelsene.
İşte o caddeye gittik. Öncesinde bir de araba kiraladığımız kişiye sorduk. Ya böyle biraz daha yerellerden işte bilgi almaya çalışıyoruz aslında. Hani daha çok turistik yerlerdense yerel şeyleri deneyimlemek bence bir tık daha önemli. O işte şeyin, araba kiraladığımız yerin önerdiği yere gittik. Kahvaltı yaptık. Sonrasında o işte meşhur olan bir tane caddesi var. İsmini yazacağım. O caddede birazcık yürüdük. İşte takıcılar vesaire böyle uygun takılar gördük. <laughs> İhtiyacımız olmadığı için herhangi bir şey almadık.
Takıcımız var.
Takıcı. <laughs> Aynen takıcımız annem. Seramikçimiz annem. <laughs> Arabamıza geri döndük. Ha bir de public var orada. Bahsetmeyi unuttum ama biz robot...
Önden sipariş vermeniz gerekiyor genelde.
Evet.
Hiçbir şeyleri olmuyor.
Evet, biz robot süpürge baktık. Yani hiç yok ellerinde, hani o kadar. Dediler ki önden sipariş verirsek geliyor. Ama onun için hani gelmeniz kesinse mesela belki arayıp ya da internet üzerinden sipariş verip sonrasında geldiğinde alabilirsiniz. Burada da Meltemi restoran var. 2 hafta önce Samos'taydık.
Hı hı, gör.
<laughs> Orada da vardı Meltemi.
Demek ki meşhur bir isim.
Evet. Otelimiz çok güzel. Onunla alakalı ayrı bir belki video çekerim. Bayağı bir, bayağı bir memnun kaldık. Hem deniz manzaralı hem lüks. Biz 2 hafta önce Samos'ta kalmıştık ve hani hemen hemen aynı fiyata <laughs> geldi. Samos'taki otelimiz çok kötüydü. Zaten hiç bahsetmemişimdir muhtemelen. Burası onunla kıyaslayınca çok daha güzel ve keyifli.
Daha ucuza geldi burası ya. Çünkü iki tane odası var.
Evet, yani 4 kişi de gelebilirsiniz. Hatta 5 kişi de gelebilirsiniz. Çünkü kanepesi de var. Böyle villa tarzı yapılmış, havuzu vesaire de olan çok tatlı bir yer. Sahiplerini de çok sevdik. Adı Mont d'Olives. Onu da yine yazarım. Sabah biraz yine üşüdük. <laughs> Akşam zaten donduk adeta. Akşam yemeği yediğimiz, böyle ilk gittiğimizde deniz kenarı bir yerde oturalım dedik. Çok güzeldi manzarası. Sonra bir esmeye başladı. Yani üşüdüğümüz için kalktık yani.
Donduk.
Bir de elektrikler kesildi mi? Adama diyoruz ki kartla ödemeyelim, cash'le ödeyelim, nakit ödeyelim. O da diyor ki hesaplamak için, kasayı açmak için yine de elektrik lazım. Neyse en son artık hani bayağı bekledik, baktı geleceği yok. Eliyle hesapladı. Bizim de böyle hemen hemen tamdı yani nakit.
Nakiti verip öyle çıktık. Yanınızda nakit bulundurun. <laughs> Böyle bu tarz durumlar yaşanabiliyor. Normalde Molyvos'ta kahvaltı yapacaktık. Kapalıydı pazar olduğu için ama Petra'daki her yer açık şu an gördüğüm kadarıyla. O yüzden Petra'ya gelebilirsiniz pazar sabahı. Kahveciler, hediyelikçiler.
Excuse me.
Ha.
Τα παιδιά τι γίνονται, Μαρία;
114 basamak çıkıyoruz şimdi.
31, 32, 33, 34,
<laughs> Şurayı çektin mi?
38,
Dikkat et ama düşme. Soldan bence çıkalım, kimse yok ya. Sonra sağa geçeriz.
4,
Oh, yoruldum.
5, sayıyorum.
Oturabiliriz bir yerde. <laughs> Nereden? Bir manzaraya bakalım. Bu kadar yaşlı insanlar buraya nasıl çıkıyor be?
66.
Sayıyor musun? 113.
İnanmadım.
113 çıkıyormuş.
Olur o, yanlış saymışım. 67. 68.
Bu kayalar oyularak yapılmış merdiven. Yavaş çık canım, tutunarak. Annem gidiyordu. <laughs> Henüz ritmim düzelmedi. Ah, hadi. Şuradan tutunarak çıkayım. Herhalde bugün ayin gibi bir şey var. O yüzden bayağı yaşlılar. Yukarıdan iniyorlar. Ah, thank you. Ah. Anneme bak.
98.
<laughs> Fatih düştün mü?
<laughs>
Fatih <laughs> düşlerini sayıyor. Ay.
113 çıktı.
<laughs> İyi bir daha say.
<laughs> Bir son düştüğümde herhalde sayamadım.
Evet, olabilir.
Buraya herhalde kaçak kaç çıkıyorlar.
<laughs> Fatih trolleme.
Yuh.
Ne?
Telefon düşerse videolara elveda. Çok yüksek.
Bakın. Evet, bayağı yüksek.
Daha demin donuyordum, şimdi pişiyorum. Pazar günleri kapalıyız yazıyor.
Türkçe. Tüm uyarıları Türkçe'de yazmaları çok komik ya.
Ne bütün şeyleri Türk.
20 milyon yıl önce burada çok aktif volkanlar varmış ve buradaki işte lav ve volkanik kül o dönemdeki çamı, sekoyayı, palmiye gibi ağaçları hızlıca kaplamış. O yüzden de bunlar aslında fosilleşmiş ağaçlar. UNESCO Dünya Koruması'nda. Şu anda da buraya yeni bir işte yol çalışması yaparken o sırada buluyorlar bu ağaçları. Henüz taşıyamamışlar asıl işte o park olan kısma. O yüzden şu an yolun kenarında bunlar sergileniyor. Bize burayı otel tuttuğumuz kişi aslında söylemişti mutlaka Sigri'ye doğru gidin diye. Zaten Molyvos'tan Sigri'ye doğru giderken yol kenarında göreceksiniz. Biz bayağı bir etkilendik, güzel görünüyor. Bunlar fosilleşmiş ağaçlar. Taşlaşmış yani aslında. Biz park kısmına gidemedik. Yolundan birazcık korktuk. Ama yol üzerinde de böyle ağaçları görebilirsiniz. Eğer geldiğinizde hala taşınmamış olursa.
Hep şöyle şeyler görünüyor yol üstünde. İlk biz durak zannettik. Çok yan yana <laughs> falan duruyorlardı.
Evet.
Sonra geçerken bir baktık fosiller duruyor.
Burası Petrified Forest'a çok yakın. O işte şurada bir yerde kalıyor Petrified Forest. Bayağı yürümeli bir yermiş o kısımda.
Tepede bir yerlerde. Belki şurasıdır. Orada bir bina falan var.
Evet.
Bunlar da galiba asıl şey bunlar.
Aa!
He, bayağı büyük ağaçlar.
Wow! <laughs> Hiç görmüyoruz. <laughs>
Asıl rengi belli olmuyor kameradan bence.
Ay iyi ki gelmişiz bu tarafa da ya. Kadın bak iyi oldu. Ben hiç benim planımda yoktu. Hiç bahsetmiyor kimse buradan.
Bildiğin soğuk mermer ya dokusu.
Evet. Kafeler, marketler.
Hiç bu kadar marketi daha önce <laughs> görmemiştim.
Ve burada denize girebiliriz. Denize bir bakalım. Güzelse arabaya gelip eşyalarımızı alıp denize girebiliriz.
Arkadan estiği için dalgalı olmayabilir.
Evet. Çok güzel şeyler de var.
Biz mekanın içine mi girdik? Sahile geldik.
Hemen menüye bakalım ve sipariş verelim çünkü bir grup geldi. <laughs> Çok kalabalıklar.
Önce Molyvos'ta kahvaltı yapalım dedik. Çünkü bir gün önce <clears throat> pazar günüydü. Gitmek istediğimiz kahvaltıcı kapalıydı. O yüzden Petra'da yapmıştık. Fırın gibi bir yer. Neyse bugün o benim çok gitmek <laughs> istediğim fırıncıya gittik. Böyle Molyvos sokaklarında dar bayağı ve yokuşlu. Ama çok güzel manzaralar gerçekten. Oradan yukarı doğru çık, bayağı yukarı çıkmanız gerekiyor bu arada. Fırına gittik. Fırın beklediğim kadar iyi değildi bu arada. Ben biraz fazla büyütmüşüm orayı gözümde. Ama sorun değil, yine o klasik <laughs> milföy içerisindeki krema kahvaltısı. Bir de bunların birazcık daha farklı. Diğerlerinde görmediğim böyle üçgen içi peynirli bir kahvaltıları var. Ama hepsi soğuk su. Yani o yüzden çok keyif almadık açıkçası. Sonra ne yaptık? Tam aslında dönecektik.
Kaleye çıktık.
Dedik ki bir kale var. Molyvos'un zaten her yerinden görünen bir kale. Şu kaleye de dedik bir şey yapalım, bir bakalım. Arabayla gidebildiğimiz kadar gidelim çünkü hava çok sıcaktı. Hani böyle yanmak da istemedik çok. Arabayla bayağı sonuna kadar gidebiliyorsunuz. Yani hiç neredeyse yürümenize gerek olmuyor. Direkt kalenin girişine kadar gidebiliyorsunuz. Şansımıza yer de bulduk. Kişi başı 5 euro girişi var. Seni duy, ya manzaralar çok güzel. Ama hani onun dışında çok dikkat çekici bir şey bence yoktu. Yine de vaktiniz varsa uğrayabilirsiniz. Kalenin gece şeyi çok daha güzel. Yani eğer günübirlik böyle Molyvos'a gidecekseniz bence akşam üstüne doğru giderseniz en azından ışıklı halini de görme şansınız olur. Bayağı güzeldi. Ada içerisinde de birçok yere gittik. Benim şu ana kadar en beğendiğim yer Molyvos oldu. Ya iyi ki orada konaklamayı tercih etmişiz gerçekten. Bayağı güzel bir yer. Çek Dağ köyü. Neydi? Olimpos muydu? Olimpos Dağı var. Ya en büyük iki dağından biri Midilli'nin. O dağın böyle hemen yamacına kurulmuş bir köy. Bayağı güzel bir köy. İçerisinde de böyle bir tane kilise gibi bir yer var. Bir de böyle biraz hikayeleştirilmiş de bir köy aslında. İşte hikaye, rivayete <laughs> göre Kudüs'ten biri Meryem Ana'nın ikonasıyla buraya kadar geliyor. Burada o Olimpos Dağı'nın içerisindeki işte bir şeye, bir yere sığınıyor. Ve sonrasında orada hep ibadet ediyor. O ibadet ettikçe de işte o köyde yaşayanlar, keşişler vesaire herkes onun yanına gidip orada ibadet ediyorlar. En sonunda Köy tatlı bir köydü. Yine her yerde seramik vardı ama diğer köylerde görmediğimiz bir de ahşap çok fazlaydı. Böyle ahşap atölyeleri bir sürü görüyorsunuz yol üzerinde. İşte tatlış böyle bir dondurmacı vardı. Biz orada dondurma yedik. Sonra kahve içebileceğiniz, Greek kafe <laughs> içebileceğiniz yerler var. Öyle güzel bir yerdi. Birazcık vakit geçirdik biz de. Agiosos'a giderken böyle yol üzerinde tuz göllerinin olduğu yerlerden geçiyorsunuz. Ve o tuz göllerinin oralarda da çok fazla kuş yaşıyormuş zaten.
Babaları
Tam da şansımıza bir sürü böyle flamingo gördük. Bayağı böyle güzel bir anda. O yol üzerinde yani gözünüzü dört açın <laughs> diyebilirim. Su gördüğünüz yerlere mutlaka bakın. Sonra Agiasos sonrasında Mitilini'ye geldik. Biraz bugün son günümüzü çok iyi doğru planlayamamışız. Tamamen benim hatam.
fena değildi ama yine de.
<laughs> Ya biraz buraya erken geldik Mitilini'ye. Şu anda da Mitilini'deyiz bu arada. Feribotumuz buradan kalkacak. Biz tam geldiğimiz saatte böyle 2'ye 10 var falandı. Ve işte böyle çarşısı gibi işte o ünlü bir sokağı var. Daha önce bahsetmiştim. O sokak üzerinde bir sürü mağaza var. Mağazaların hepsi siesta'ya gitti. Saat 2'de başlayan <laughs> siestaları böyle gözümüzün önünde tüm mağazalar bir anda kapandı.
Gözümüzün önünde.
<laughs> Ya içinde olanlar dahi kapalıdır diye şey asmışlar, kapılarını kilitlemişler. O yüzden hiçbirine giremedik. Biz de Allah'tan ilk gün bu arada gezmiştik buraları. İlk feribotumuz geldiğinde biraz buraları gezmiştik. O yüzden sorun olmadı bizim için çok. Ama bayağı bir vaktimiz var işte ne yapsak falan diye birazcık orada bocaladık. Bir de gyro yemek istemiştik. Gyrocular bile kapalı <laughs> siesta'da. Sonra Monkey diye bir yere oturduk. Şu anda tam karşımızda kalıyor gibi bir şeydir muhtemelen.
Karşıdaki siyahlı yer.
Aynen şu siyah yer. Orada bir şeyler yedik. Yediğimiz en güzel pizzaydı galiba. Dün çünkü evet buradaki aynen bu adadaki en güzel pizza.
Güzel güzeldi. Buradaki en güzel.
Makarnası vesaire de güzeldi. Biraz o tarz şeyler yedik. Şimdi de arabamızı park ettiğimiz yere doğru yürüyoruz.
Zaten şeyde şuradan feribotlarda kalkacak. Büyük feribotun olduğu yerde.
Aynen. Aynen. Tur yol diye bak orada yazıyor. Biz tur yoldan almıştık zaten. Onunla geri döneceğiz. Keşke daha çok vaktimiz olsaydı. Bu adaya birazcık daha vakit gerekiyormuş kesinlikle. Mesela Plomari tarafına hiç gidemedik. Agios Isidoros sahili ben çok merak ediyordum. Artık bir sonraki zamanda oraları da gezmeyi umut ediyorum. <laughs> O kadar.
Fiyatlar konusunda ne diyorsun?
Fiyatlar yani artık Yunan adaları bence o kadar abartıldığı kadar ucuz değil. Biz Sakız'a gittiğimizde böyle ucuzluğu hissetmiştik diye hatırlıyorum. Ama işte 2 hafta önce Samos'taydık. Şimdi de Midilli'deyiz. O kadar da ucuz, uf sudan ucuz gibi bir şey bence kesinlikle yok. Bir de bir şey daha fark ettik. Samos'taki insanlar böyle bize karşı sanki, yani Türklere karşı diyeyim, birazcık daha tepkili gibilerdi ya da bilmiyorum. Yani şeyleri oydu.
Biz öylesin.
İnsanlar böyle biraz tersti, aynen mizaçları oydu.
Mizaçları öyle.
Buradaki insanlar bize bir tık daha sempatik geldiler.
Bir tık değil, bayağı bir tık ya.
Bayağı bir tık. <laughs> Benim bir tıkım bayağı bir tık. <laughs> Evet, bayağı sempatik geldiler. Hatta böyle çat pat işte Türkçe bildikleri kelimelerle bir şeyler söylüyorlar falan genellikle. Onlar tatlı işte.
Bu.
Böyle.
Kapatıyor muyuz?
Kapayabiliriz. Görüşürüz.